Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dubai çikolatası deneyeceğiz. Bakın şöyle açalım. Doruk'un Dubai çikolatası. Şunu açalım ben. Heh. Evet, bakın. Şu şekilde. Gerçekten Dubai çikolatası marketten aldım. Markette biteceği hali yokmuş bunun. Tadına bakalım. Normal Dubai çikolatasının tadı geliyor. Ama normal Dubai çikolatasından benzeyecek bir farkı yok. Sadece normal Dubai çikolatasının tadı geliyor. Eğer bu videoya 150 bin like gelirse, ay, bu videoya en az 30 like gelirse ya da 50 like gelirse yiyeceğim. Gerçek Dubai çikolatasını yiyeceğim burada. Evet, bakın şöyle. Burada yarısını yiyeceğim. Benim bir ablam var. Ablamın da yemesi lazım. Hadi çıkarsa direkt durduracağım videoyu. Şöyle. Durmuyor. Evet arkadaşlar, yedik geldim. Ben de yedim. Bu Doruk'un Dubai çikolatası. Anladım. Arkadaşlar, burada videoyu kaç kez durdurursam kusura bakmayın. Bir dur bir dakika, <laughs> özür dilerim. Evet arkadaşlar, video 3 dakikayı geçince kapatacağım videoyu. Çok fazla durdurursam kusura bakmayın arkadaşlar, ses geliyor. O yüzden kusura bakmayın. Bu videomuzda bu kadar. Bu videomuzda Dubai çikolatasını sizlerle yedik. Dubai çikolatası. Doruk'un Dubai çikolatası bu. Bunun Ülker'inki var. <clears throat> Bu Doruk'un çikolatası. Ben Ülker'inkini o kadar fazla sevmiyorum. Arkadaşlar ben zaten Ülker'inkini de yedim. Bunu ben zaten kaç kere yedim. Ben zaten Dubai çikolatasını yedim. Bayağı oldu. Ben ilk baş Dubai çikolatası yedim. Tarih neydi? Ha. Ülker'inkini yedim. Sonra gerçek Dubai çikolatasını yedim. Tabi babamdan isteyeceğim tabii ki. Babama söyleyeceğim. Babamın çalıştığı otelden getiriyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videolarda daha şeyler yaparım. Hepinize güle güle, hoşça kalın ve bay bay.